Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz her ay YouTuber'lar arkadaşlar 8000 elmas içeren bir tane hesap veriyorlardı. Fakat bu hesap bugün arkadaşlar 8400 elmas olarak benim elime geçti. Bugün bu hesapta 8400 elmasla çıkartabildiğimiz kadar karakter çıkaracağız arkadaşlar. Ve bu videoyu en aşağı 84.000 like bekliyorum. Çünkü 8400 elmas yüklenmiş. 84.000 like atarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Ve arkadaşlar son 8000 abone kaldı. 8000 abone sonra hem çıkartana kadar su işim videosu sizlerle birlikte olacak. Ve 900.000 abone özel ise Crow çıkartana kadar kuş yemi yedim videosu sizleri bekliyor. Abone olmak ilk saniyede bir ama şu an abone olarak bana destek olabilirsin. Hızlı bir şekilde 900.000 abone olurum ve bu videolar sizin karşınızda olur arkadaşlar. Arkadaşlar herhangi bir karakter çıkarttığımızda onun enderliğine göre puan alacağız. Kromatik ve efsanevi karakterler çıkarsa 10 puan alıyoruz. Gizemli karakter 5 puan, destansı karakter 3 puan, süper ender karakter 2 puan ve ender karakterler 1 puan olarak sayılıyor. Şu an savaşlarıma geliyorum. Savaşlardan zaten Barley var. Yani şu an 1 puanımız cepte arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi çok mantıklı bir şey yapmak istiyorum. Brawl Pass'e gelip Brawl Pass artı 10 kademe etkinleştirmek istiyorum. Brawl Pass artı 10 kademeyi alıyorum ve Brawl Pass artı 10 kademeyi aldıktan sonra Brawl Pass aşamasından arkadaşlar 30. aşamaya kadar geleceğim. Ondan sonra elmaslar açmaya başlayacağım. Ve bu şekilde daha mantıklı ve 850 elmas gidiyor sanırım. Ben bunları hesapladım videodan önce. 850 elmasa bir efsanevi karakter çıkartabiliyorsunuz. Yani Surge çıkartabilirsiniz. Burada toplamda 10 puan falan yapıyor. Ve Surge'ı açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an 10 puanımı haneme ekledim. 10 puan geldi. Hemen Surge'ı açarak başlıyorum. Ve şimdi bir mega kutu açıyorum. 3 yaz. 4 yazdı. 2 karakter geliyor. Aa, bir karakter geliyormuş ya. Ne gelecek abi? El Primo. Bu 1 puan sayılıyor galiba. El Primo çıkartana kadar kendimi yumruklarım. El Primo'yu çıkarttık. Tersten başlamayacağım. Direkt mega kutudan başlayacağım. Bir büyük kutu geçiyorum. Büyük kutudan 3 yazdı. Bir şey gelmedi. Buradan Super Ranger burayı hiç almayacağım arkadaşlar. Çünkü kupa yolu karakterler sayılmıyor. Buradan savaş kutusu, savaş kutusundan bir şey gelmedi. Bir mega kutu. 5 yazarsa bir şey gelecek. 5 yazdı. Abi ne geliyor? Ne geliyor? Aa, Poco geldi. Bu da ender karakter. Bu da güzel. Bu da güzel bir karakter. Devam edelim arkadaşlar. Ve buradan bir elmas daha alıyorum. Buradan bir büyük kutu. 3 yazdı. 3'ten bir şey çıkmadı arkadaşlar. İlerliyoruz. Buradan bir savaş kutusu. 2 yazdı. Buradan gidiyorum. Bir büyük kutu. 3 yazdı. Bir şey geliyor mu? Gelmiyor bundan. Rosa daha çıkartamadık. Büyük ihtimalle Rosa büyük kutudan çıkacaktır. Fakat ne zaman çıkacak bilmiyorum. Buradan bir büyük kutu da açıyorum. Rosa'yı, aha Rosa geldi. Aa, Rico geldi. Rico burada 2 puan yapıyordu galiba. Ve 2 puan da şu an cepte arkadaşlar. Bir mega kutu açıyorum. 5 yazdı karakter gelecek mi? Gelmedi. 6 alması gerekiyor artık. Yani şu an normal bir şekilde hesabımız normal bir düzeye geldi arkadaşlar. Yani artık 5 yazınca karakter verme olasılığı da çok düşük. Bir büyük kutu da açıyorum. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Buradan taş çekiyorum ama 10 taşımızı da aldık. Bir büyük kutu daha. Bu büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Buradan savaş kutusu. Ne olur gelsin, gelmedi. Rosa daha çıkmadı arkadaşlar. Yani bir puanımız hala çıkacak. Rosa'yı niye çıkartamadım ben? Rosa niye çıkmıyor? Rosa bundan çıkacak. Oha 7 yazdı. Oha 7 yazdı. İki karakter geliyor. Bir tane Carl gelecek, bir tane Rosa gelecek. Rosa, Carl, nereden bildim lan? Rosa gelsin.
Oha! Ben beklemiyordum. Ben beklemiyordum. Destansı karakter çıkarttık. Ben beklemiyordum. Bir kralı bir destansı karakter çıkarttık ve daha Rosa çıkmadı arkadaşlar. İnanılmaz şey olan şu. Rosa daha çıkmadı. Yani şu an bayağı hayvan gibi puanım var. 7 yazdı anasını satayım. Bu ne? Oha anasını satayım. Oha! Bir Penny bir de Rosa çıkacak. Bir Penny bir de Rosa. Rosa, Penny gelsin. Penny gelsin. Nereden bildim? Ben bu işi biliyorum. Montaj yapmadım. Kesinlikle bu videonun üstünde montaj yok. Ben bu işi biliyorum arkadaşlar. Rosa ile Penny'i de çıkarttık. Bir savaş kutusu. Bir şey çıkmadı bundan. Süper Ender çıkmadı bu kutudan. İlerliyorum buradan 20 elmasımızı da alalım. Ve bir büyük kutu. Ver bana, ver bana. Ver bana. Vermedi. Yazıklar olsun. Buradan gidiyorum. Bir savaş kutusu da açıyorum arkadaşlar. Bir şey çıkmadı bundan da. Güzel açtık bu arada yani bence. Çok güzel çıktı. Bayağı bir elmas harcadık. Fakat Surge'ü açtım ve bana buradan bayağı bir puan katkısı oldu Surge'ün. Buradan büyük kutuyu da açıyorum. Artık bir şey çıkmıyor gibi. Fakat sıkıntı yok. Savaş kutusunu da açalım. Bir şey çıkmıyor arkadaşlar galiba. Şimdi gideceğim. Bu elmasların hepsinden mega kutu alacağım. Elimizde 7591 elmas var. Oha, özel teklif var. Ücretsiz kutuyu alalım. Özel teklif var. Özel teklif var. Abi özel teklif var. Açıyorum. 3 mega kutu 119 elmas aldım. Şu an çok geldi bir şey. 7 yazdı. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Oha! Oha! Bibi! <laughs> Lan ne oluyor bu oyuna? Oha anasını satayım, bu ne? Lan bu ne, bu ne? Vay oha! <laughs> Devam, bir mega kutu daha. 5 yazdı. O kadar değil, o kadar değil, o kadar değil. Bir mega kutu daha. 5 yazdı. O kadar değil arkadaşlar, o kadar değil. Çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Farkındayım. Çok güzel gidiyoruz. Baya mükemmel gidiyoruz. Buradan bir mega kutu daha. Bir mega kutu. 7 yazdı. Oha anasını satayım. Hile açtım. Yuh. Yuh. 7 yazıyor. Ne geldi? Jackie. Jackie bir tane daha, bir tane daha ender gelecek. Bir tane daha ender gelecek. Oha! Oha! Lan ne alaka? Neden bu kadar çok karakter çıkarttım ben birden? Oha anasını satayım. Oha! Yemin ederim, yemin ederim bir hile açtım ben. Yemin ederim hile açtım. Devam. 6 yazdı. <laughs> Abi ne geliyor? Ne geliyor? Vay anasını. Daryl, heyecanlandım o kadar. Daryl'ı beklemiyordum. Devam, devam ki. 5 yazdı. 5'ten bir şey çıkmaz tabii ki. Devam arkadaşlar. Hadi 6 yaz. 5 yazdı. Devam, devam, devam. Bir efsanevi bekliyorum. Efsanevi çıkartmayı bekliyorum. 5 yazdı. Bu videodan bir tane efsanevi garanti çıkartacağım. 5 yazdı. Devam edelim arkadaşlar. Bir mega kutu daha. Hadi 6 yaz. 5 yazdı. Yazıklar olsun senin gibi oyun arkadaşlar. Ve bir mega kutu daha çık. Çık. 5 yazdı. Bir şey çıkmıyor. Nasıl bir şey çıkmaz artık ya. Çık artık, çık. Hadi 6 yaz. 6 yaz. 6 yaz çekeyim gideyim. 6 yaz şu kapıdan çekeyim gideyim. Efsanevi ver bana, çekeyim gideyim. Bir şey çıkmıyor. Kaç elmasımız kaldı? Bakıyorum şu an elmas sayıma. 6000'lerde veya 5000'lerde bir elmasım kalması gerekiyor. 5000, 5000, 6000, 6272 çok iyi. Daha çok iyi. Çok fazla elmas açacağım. Çok fazla kutu açacağız arkadaşlar bu videoda. Ölümüne mega kutu açacağım yani. Hadi 7 yaz. 7 5 yazıyor abi. Yazıklar olsun. Niye çıkmıyorsun artık bir şey? Devam edelim. 6 yaz. 5 yazdı. Bir şey çıkmadı bundan da. Çok fazla 7 yazdı. Artık ben karakter çıkaracağımda pek umudum kalmadı. O kadar fazla 7 yazdı ki arda arda 4 mega kutudan 7 yazdı. Ve 7'lere boğulduk bu oyun. Fakat artık bir şey çıkmıyor. Artık elim böyle yapacağım anasını satayım. Böyle 5 yazdı, bir şey çıkmadı. Tam böyle oynayacağım. Ve şu an çok mutlu gidiyor. Şu an çok mutluyum. Baya güzel puan kastık ama bir gizemli karakter çıkartamadık. Bir gizemlimiz yok mu? Sevgili 6 yazdı. 6 yazdı. 6. 6 yazdı. Ender çıkarsa, süper ender çıkarsa üzülürüm. Frank güzel güzel güzel. Bu 3 puan ediyor. Yani Frank'i de açık, buradan da bir sürü destansların sadece bir destansı kaldı. Ve bir mega kutuda 5 yazıyor. Lütfen sayın oyun, sayın oyun, sevgili oyun, pislik oyun. 7 yaz, 6 yazdı. Pislik oyunsun sen. Bak nasıl 6 yazdırdım sana. Gidiyorum, açıyorum, alıyorum gizemlimi, destansımı. Mr. P gizemli 5 puan. Güzel, 5 puan da ekleyin hani arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir tane mega kutu daha, bundan da bir şey çıkmadı. Pislik oyun. 3 kez pislik oyun deyince bana kutu verecek. 6 yazacak. Bak 3 mega kutudan pislik oyun diyorum. 5 yazdı. Bunu saymıyorum. 3 kez diyeceğim. Bir pislik oyun daha diyorum. Bunda da bir şey çıkmadı. Bir pislik oyun daha diyeceğim. Bir şey çıkmadı. Yazıklar olsun. Yanlış taktik. Güzel oyunsun sen. Ne kadar güzel bir oyunsun. 5 yaz, 6 yaz, 7 yaz, artık ne yazarsan yaz bana karakter ver. Güzel oyun, mükemmel oyun, harika oyunsun sen. Allah'ım ne olur, ne olur, ne olur artık bir efsanevi çıksın ya. Ne olur efsanevi çıksın. Çatladım anasını satayım. Efsanevi niye çıkmıyor? Abi yazıklar olsun böyle oyuna. Yazıklar olsun senin gibi oyuna. Pislik oyun dedik bağrımıza bastık. İğrenç oyun dedik bağrımıza bastık. Süper oyun dedik bağrımıza bastık. Ama şu an senin gibi oyuna yazıklar olsun abi. Pislik oyunsun sen. Pis abi yok. Yazıklar olsun bu oyuna. Bu oyuna yazıklar olsun. Bir şey çıkmıyor anasını satayım. Kaç karakter çıkarttım bilmiyorum. Şu an geriye 4100, 4086, 4032 elmasımız kaldı. Böyle elim artık ağırdı. Basmaktan ağırdı artık. Efsane bir karakter verir misin sayın oyun? Ben delireceğim, bu pislik oyun bana bir şey vermiyor. Ben delireceğim. 4000'lerde 3000'lerde elmasımız kaldı. 3920 olması lazım. 3800'lerde şu an. Delireceğim abi. 3700'leri düşük büyük ihtimal elmas sayısında. 5 yazıyor, bir şey vermiyor. Ben delireceğim abi. O kadar çok karakter çıkarttım ki artık oyun bana bir şey ver. 6 yazdı. 6 yazdı. Destansı, efsanevi. Destansı Pem çıkarttık. Destansının çıkma olasılığı kalmadı artık. Yani 6 destansının 6'ı da çıkarttık. Geriye gizemli karakterler kaldı. Bir efsanevi ver, bir efsanevi ver gideyim ya. Bir efsanevi daha ver. 2832 elmasımız kaldı arkadaşlar. Üst üste 4 mega kutudan 7 yazdı fakat artık bir şey çıkmıyor abi. Nasıl öyle anlamadım ben de. Yani artık boş verme. Boş mega kutu veriyor halen ya. 120 elmasa arkadaşlar 2 büyük kutu 60 elmas ve 80 elmas. 30 buradan gidecek, 60, 90, 120. Yani toplamda 120 elmasa dediğim gibi bir mega kutu, 10 üstüne 2 tane büyük kutu açıyorsunuz. Baya mantıklı geldi, bilmiyorum. Kafam attı. Mantıklı geldi bana bayağı bir. 5 yazdı.
Bana nedense mantıklı geldi abi. Belki büyük hata yaptım. Belki şu an bu yarışmayı kaybedeceğim. Belki şu an çok büyük bir hata yaptım. Fakat risk almak bazen gerekebilir. Ama bir şey çıkmadı. Risk aldım. Ve riskten de bir şey çıkmadı. Yazıklar olsun senin gibi oyuna. Yazıklar olsun. Gideceğim hala mega kutu açmaya devam edeceğim. Ama karlıydı şimdi. Şimdi Allah var karlıydı arkadaşlar. 140 elmas alacağım işte 120 elmas aldık. Yok abi ben artık hava lensi olmayacağım. Ben gözlükten zor olacağım. Artık dünyayı daha net göreceğim. Lütfen artık 6 7 yaz ve bana lütfen artık efsane ver ya. Şu an arkadaşlar toplamda 1000, 8000, 700, 600, 500, 4, 632. Bittik, battık, battık, vallahi battık. 632 elmas. Yavaş yavaş açacağım artık. 6, 6. Gizemli veya efsanevi. Gale çıkarsa mükemmel olur. Hadi bakalım. Sprout. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Toplamda 18 tane karakter çıkarttık. Barley dahil. Bütün de enderleri çıkarttık. Yani toplamda 4 puan buradan geliyor arkadaşlar. Bütün süper enderleri çıkarttık. Buradan da 10 puan geliyor arkadaşlar. 14 puanımız oldu. Bütün destansları çıkarttık arkadaşlar. 6 kere 3 18. 14'ten 18 topla. Sanırım 32 diyor. Yanlışım olabilir. 32 puan da böyle geliyor. Mr. P çıkarttık. 32, 37. Sprout'u çıkarttık. 42. Ve Surge'ü çıkarttık 52 puan. Yanlışım olabilir. Benim matematiğim çok kötü. Hepinize iyi günler. Oyun gemisine destek vermeyi unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay, öpüyorum.